Ee, Roma yanarken Neron ne yapıyordu?
Deget Roma, deget sende nem kaldı, bir taş külliye ile bir kötü namım kaldı.
Zafer T V'ye ve Gizlenenin Peşinde programıma hoş geldiniz. Ee, yine konuğum suyun filozofu, e, suya fısıldayan adam diyerek de nitelendirdiğim e, kadim dostumuz e, Hasan Hocam, Hasan e, Akyar Bey. E, aslında bugün yine su konuşacağız ama kilometrelerce uzaktan, Anadolu topraklarının uzağından e, sizi İtalya'ya, Roma'ya götüreceğiz. E, hatta Roma'nın askisi e, Roski'nin genel müdürünü de konuşacağız. E, ama daha daha da önemlisi e, Neron'u konuşacağız. Hatta şöyle başlayalım hocam. E, Roma yanarken Neron ne yapıyordu?
Benim bile bildiğim Neron o sırada toplantıdaydı. Ve toplantılar bugün de olduğu gibi devlet yönetiminin işleyişi, memurların işbirliği, çaycıların yüksek maaşları ve benzeri konulardan oluşurdu.
Aynı, aynı bizim günümüzdeki gibi bürokratik sorunlar var.
Evet, evet, evet.
Güzel, güzel,
İşte ve bir günlerden bir gün, o da sanıyorum milattan sonra altmış dört yıllarında yine bir toplantı var.
güzel.
Neron başkanlık ediyor ve bu sefer gündem Roma'nın su sorunları ve bunun içinde Roma Su ve Kanalizasyon İdaresi, kısaca ROSKİ Genel Müdürü Hazirun'a, daha doğrusu işte seçilmiş senatörlere Neron'un başkanlığındaki toplantıda Ekonomi Sosyal Konseyi üyeleri de var orada.
Roski, <laughs> güzel.
Frontinus Genel Müdür Roma su sorunu ile ilgili sunum yapıyor ve özellikle bu sunumun yoğunlaştığı konu Roma'da son zamanlarda çıkan ufak tefek yangınlara karşı alınacak önlemlerden bir tanesi yangın suyuyla ilgili, daha doğrusu bu yangın suyuyla ilgili hazırladığı master planın yönetici özetini okumaya başlıyor.
Sunum yapıyor. Güzel. Neron, Neron, Neron da zaten bir yangın meraklısı.
Söz alıyor. Yani, evet, evet.
Değil mi? Çok seviyor ateşi.
Çok seviyor ateşi, ateşlemeyi de ve oval bir masa var Neron'un bulunduğu külliyede.
Ama bu şey gibi oldu yine hocam. Tabii o dönemin imparatoriyel şeyi, başkenti Roma, Oval Salon. Şimdi Amerika'daki Oval Salon gibi.
O e, salon köşeleri var.
Öyle mi?
Toplantı masası oval.
Masası oval. Hmm, güzel.
Onyx, yani İtalya'nın mermerleri de meşhur.
Ee, güzel, güzel. Güzel.
Onyx bir mermer ve tam sunuma başlıyor. Yönetici özeti kısmını başlarken kapı açılıyor. İçeriye Tomentosa officinalis giriyor. Yani bizim bir çaycısı, yani officinalis memur, Tomentosa çay, çaycısı giriyor.
Günümüzün çaycısı. <laughs> Güzel. Güzel.
Tilia e, ıhlamur dağıtmaya. Buna çok bozuluyor Frontinus.
O zaman çay, çay geleneği var mı Roma'da?
E,
Muhtemelen var.
e, ıhlamur geleneği var.
Ihlamur. Hmm.
Yani onun da adı var. Tilia tomentosa, ıhlamur.
Ihlamur. Hmm.
Bizim çaycı da Rosmarius officinalis.
Güzel.
Sözü kesilmesine canı sıkılıyor. Ihlamurlar dağıtıldıktan sonra tam devam ediyor. Bu sefer yine kapı destursuz açılıyor. İçeriye özel kalem müdüresi giriyor Neron'un. Ee, Bayan Fiorentina.
Hmm.
Bunu menekşe gözlerinden anımsıyoruz.
Hmm.
E, hatta Fiorentina kulübü mor beyaz zaten.
Kulübün renkleri de mor, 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 mor beyaz tabii.
Bizim e, şimdi imparator diye andığımız, şimdi Neron da imparator ama bizim de futbol imparatorumuzun e, takımını çalıştırdığı mor beyazlar.
Tabii. Evet. Tabii. Şey takımıydı.
Ki bunlar tabii tesadüf mü değil mi e, ben bilemem.
Güzel. <laughs> Güzel.
Feryat ile Roma yanıyor diyor. Ve Hazirun öyle bir e, toplantı gelenekleri var ki toplantının kesilip kesilmeyeceği konusunda, yeni bir gündem oluşturulup oluşturulmaması konusunda bir alt komisyon kuruyor.
Güzel.
Bu bir yandan da yangı, evet.
Havale ediyor işi oraya.
Ve bu alt komisyon yeni gündem maddeleri filan derken oval masa, onyx masada yangının alezleri, alazları böyle odayı karanlık bir kızıllığa büründürüyor.
Güzel.
Fakat Frontinus sıkı bir devlet memuru, disiplinli, hala yönetici özeti bölümünün ikinci paragrafına geçmek üzere derin bir nefes alınca bu dumanlı havayı da solumuş oluyor.
Güzel.
Etrafına bakıyor. Hazirun
Kimse yok.
ki Hazirun var, alt komisyon hala çalışıyor fakat Yüce Neron yok.
Orada mı? <laughs> Hmm.
Meğersem toplantı salonunun Fiorentina'nın bile bilmediği bir gizli geçidi var.
Gizli geçidi var.
Bu gizli geçidinden çıkmış ve uzaklardan lir sesi geliyor.
Değil mi? O, li, o lir çaldığı lirin de yalnız akordu hiç bozulmuyor değil mi hocam? Öyle bir öyle bir şey var onun.
Bozulmuyor, hiçbir zaman bozulmuyor. Hazır, hazır.
Hazır.
Yani bir lirci devlet memuru var.
Tabii. Ayrıca görevli.
Ee, evet, yani şimdiki orkestralarda lüthiye dedikleri hani e, akortları ayarlayan, e, ahşap müzik aletlerini onaran kişilere lüthiye deniyor şimdi.
Hmm. Güzel. Evet, evet.
O, ama Roma döneminde bunlara lüthiye mi deniyor bilmiyorum ama o kişi, o devlet memuru liri hazır tutuyor ve uzaklardan şöyle bir fonda lir ve Neron'un sesi geliyor.
Onu hazır tutuyor.
Deget Roma, deget sende nem kaldı.
Güzel.
Bir lir ile kül rengi bir pabucum kaldı.
Güzel.
Deget Roma, deget sende nem kaldı. Bir taştan külliye ile bir kötü namım kaldı.
Evet.
Ve bunun <clears throat> Neron'un nameleri Roma sokaklarındaki halkın dan kopan feryatlara karışıyor. Aylar sonra Roma'nın külleri üstünde e, Neron bunu bir fırsat biliyor. Nasıl? Yeniden ben bu kenti tasarlarım.
Hı, fırsata dönüştürüyor.
Tabii yanmış, hani günümüzdeki hani kıyı, kıyı şeritlerimizde yanan o ormanlardan arta kalan, evet yani bunu da bir fırsat biliyor.
Otel, otel yeri açmak üzere. Evet. Evet.
Roma'yı yeniden yaratırım diyor.
Hatta şey diyebilir miyiz hocam? Kentsel dönüşümün ilk, ilk izleri onu yaptı. Öyle başlıyor.
Adını koymamışlar ama adı yirminci yüzyılda konuyor yani.
<laughs> Öyle mi? Güzel.
iki bin yıl, iki bin yıl sonra adı konmuş ama adı konmamış halini Neron ilk uygulamaya geçiriyor ve başarılı da oluyor.
Kentsel dönüşüm oluyor. Güzel. Güzel. Evet. Hmm.
Yani şöyle oluyor. Eski Yunan, daha doğrusu Anadolu'nun batıdaki halkları tarafından geliştirilmiş bazı kentsel iyi örnekleri,
Hmm. Olmaz olur mu hocam? Efesler var, Bergamalar var. Büyük kentlerimiz var bizim burada.
tabii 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 onları kopya etmeye çalışıyor.
Hmm.
Günümüzde de biliyorsunuz uluslararası toplantılarda olsun, kongrelerde olsun hep iyi örnekler anlatılır.
Değil mi?
Best practices.
Değil mi?
Ee, iyi uygulamalar gündeme gelir.
Tabii tabii.
Yüzlerce, binlerce makalede bu yer alır. Fakat bunları bir türlü, bu iyi örnekleri uygulayamayız.
Değil mi?
Yani biz demek ki kötü örnekleri öne çıkararak bunları yapmayın demek belki daha etkili olacaktır.
Evet, öyle düşünmüşüz.
Şimdi Roma'da ciddi su sorunu var. Roski Genel Müdürü de bunun kaynağını araştırıyor. Onun için diyor her şey matematiğe bağlıdır. O nedenle ben bu Roma haritasını önüne seriyor.
Hı hı.
Roma'ya getirdikleri aküdüklerden getirdikleri suları ölçüyor, miktarını ölçüyor, diğer kaynakları topluyor. Kişi başına şu kadar tüketilir, işte hamamlar bu kadar tüketir, şudur budur diyor. Bakıyor ki ihtiyaç, tüketilmesi gereken benim getirdiğim suyundan yarı yarıya, yani bu su niye yetmiyor diye araştırmaya kalkıyor.
Hı.
Öyle ki Venedik meydanındaki meşhur e, Çeşme, o meşhur çeşmedir, hani içine para atılır, para atılır.
Para atılır. Tabii tabii tabii.
O, o bile kuruyor ve bunu araştırmaya karar veriyor.
Hı.
Bir de bakıyor ki şehir şebekesinden çeşmelere giden e, borularda kaçak bağlantılar yapılmış, kaçak sular kullanılıyor.
Kaçak mı hocam? Hı. Hı. Aynı günümüzdeki gibi.
Bunları bunları kim kullanılıyor diye bakıyor.
Hı.
Çoğu senyör, senatör, e, köle sahipleri özel hat çekmişler kendilerine ve onun için Roma'ya.
Oo. Hı. Özel hat çekmişler. Güzel.
Peki bu senyörler filan bunlar hepsi siyasetçi, filozof, mülk sahibi, köle sahibi.
Hı hı.
Bu işin elitler, bunlar bu işin tekniğini bilmez ki.
Elitler.
Bunu kim yaptı diye araştırıyor. Bir bakıyor ki kendi memurları.
Hı.
Roski'de çalışan teknisyenler servis vermişler ve bunları yakalıyor.
Mesai dışı öyle servis vermişler. Hı.
Bu işini bilen memurları ayıklıyor Roski'de.
Güzel. Hocam yaklaşık günümüzden iki bin yıl öncesinden bahsediyorsun.
Evet, evet, evet.
Ama hiçbir şey değişmemiş.
Bu liyakat sahibi olmayan, e, işini doğru yapmayan, e, rüşvet karşılığı, para karşılığı, e, pleblerin, bütün Roma'da yaşayan halkın e, ihtiyacını karşılamak üzere getirilen suyu belli yerlere kanalize etmişler.
Anladım.
Bunları bir kere bir ayıklıyor. E, liyakat sahibi memurları tutuyor ve ondan sonra çok ciddi çalkantılar oluyor. Hakkında e, <clears throat> Neron'a amiable kompozitörler gönderiyor bu mülk sahipleri.
Hmm.
Amiable kompozitörler de dostane aracılar.
Ne demek hocam? Güzel.
Yani Yüce Neron'a öyle ulaşmak kolay mı?
Hmm.
Senatör de olsanız.
Anladım.
Yani arada bir, evet, dostane aracılar, kompozitör amiable gönderiyorlar ama buna rağmen Neron liyaka, işini iyi bilen Roski Genel Müdürü Frontinus'u burada tutuyor.
Sempatik ikmal yolları. Evet. Evet. Dediğim dedik hala, evet.
Ama ondan sonra şöyle bir kaygıya kapılıyor. Ya bu böyle hem de halk arasında da şeyde de güçleniyor, namı yürüyor. Herkes bunun e, dürüst, liyakat sahibi bir yönetici olmasından dolayı e, hatta Neron'u bile
Yerinden edebilecek hmm, falan ama ha, gölgelenecek, evet.
yerinden edebilecek değil de popülaritesi Neron'dan daha fazla olabilecek bir şey olduğu gözlüyor ve şöyle bir çözüm buluyor.
Hmm.
Böyle yükselen kişileri ya atayacaksın başka bir yere ya da itibarsızlaştıracaksın. Yani Roma'dan uzaklaştıracaksın, Roma'da kalacaksa da
Hmm. Ona görevlendirme diyoruz günümüzde hocam.
evet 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 geçici görevlendirip ya da ya da yurt dışı e, görevler ki bu daha yükseltilerek verilen.
Değil mi? Geçici görevle dışarıya gönderme işi. Evet, görevler. Hmm. Prestij gibi oluyor gibi.
Tabii yani Roski Genel Müdürlüğü yerine bunu şeye görevlendiriyor.
Evet. Ve belki de Bizans'a geliyor buradan, İstanbul'a bile geliyordur.
Galya ve İngiltere'nin e, yöneticisi olarak gönderiyor.
Galya'ya da gidiyor. Hmm. Doğru. Doğru. Doğru.
Yani günümüzdeki sorun da benzer bir sorun ama bunu
Ama aslında bu sorunu yanılmıyorsam Neron şeyle çözdü hocam. Bu e, sorun, sorun çözücüleri bir araya getiriyor.
evet.
E, sorun çözüldükten sonra bu adamlara da bir iş bulmak lazım. <laughs> Onları da böyle bir şey yapıyor. Geçici görevlendirmeler.
Yani sorun sorun çözücüleri e, sorununu nasıl çözmek?
Çözme meselesi.
Yani bu iki yolla açığa alma biçiminde de oluyor.
Evet. Evet.
Yurt dışı görevlendirme de oluyor.
Görevlendirmeler. Evet.
Frontinus aslında Britanya Genel Valisi oluyor. Şimdi o yeteneklerinin e, tümünü kullanacağı bir mevki değil.
Hmm.
Genel vali yan gelip yatılacak aslında bir e, şey.
Hı hı. Yer.
Fakat burada da durmuyor. İki tane kitap yazıyor.
Hmm.
Fakat su üstüne değil.
Hmm.
Bir tanesi askerlik üzerine.
Güzel.
Bir de ilginci savaş hileleri üzerine üç kitap yazıyor.
Hmm.
Ve hatta söylenir ki bu savaş hilelerinde aldı, ele aldığı konuların birçoğunu Napolyon özümsemiş ve kullanmış ve bunu geliştirmiş.
Kullanmış. Hmm. Güzel.
Aslında savaş düş yoksunu bir olay ama Frontinus bu konuda da yetkinliğini tarihe kazımış biri. Su konusunda da bizim nasıl ulaştık bu Frontinus'a? Frontinus bu Roma Roski Genel Müdürüyken başarı elde ettiği konularla ilgili şöyle diyor. Benim şimdi idareyi düzelttim, liyakat sahibi insanlar aldım. Su yetiyor, herkes memnun. Fakat ben bunu gelecek kuşaklara nasıl e, buradan çıkarttığım dersleri aktarabilirim? Yazmam lazım diyor.
Hmm.
Anılarını yazıyor. Yani
O, o dönemde Allah'tan şeyle karşılaşmamış hocam. Ee, onun da başını belaya sokabilirdi. Ee, gazeteci çıkabilirdi karşısına. Roma'nın sularını kirlendir, ey Roma gidip bu sulardan içmeyin diyerek. Değil mi? Bizim Osmanlı'da da öyle bir süreci yaşamıştık.
evet,
Öyle gazeteci dertleri de olmamış.
gazeteciler yok ama gazetecilik görevini yapan bazı senatörler var.
Hmm.
Mesela Seneca, mesela Thucydides. Bunlar ciddi olarak Neron'u eleştiren, hataları şey yapan, özellikle Yönetimsel anlamda, insan ilişkileri anlamında çok ciddi e, eserler vermişlerdir. Hele ki bir de bir Vitruvius var. O da mühendislik dallarında, teknik anlamda çok ciddi, hatta otuz küsür tane küçük küçük e, günümüz dil, e, Türkçesine de çevrilmiştir en fazla Vitruvius'un eserleri.
Hmm.
Frontinus'un yazdığı da Roma şehri suları üzerine.
Güzel.
Şimdi bunu yazıyor fakat bu daha sonra kayboluyor. Yazdığı kitap nerede? İşin enteresanı bin altı yüz yıllarında Venedik arşivlerinden sorumlu bir papaz var. Papaz Maggio.
Hı hı.
Napoli'deki e, Venedik işte papalık arşivlerini düzenlemiş. Ve bu Frontinus'un Roma suları üstüne olan kitabını günün konuşulan diline çeviriyor. Fakat bu da unutuluyor. Bunu kim keşfediyor biliyor musunuz?
Kim?
Yaklaşık yüz yıl önce, yüz yıl oldu ya da olmadı, Amerikan İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı var. A S C E'nin başkanı buluyor ve bunu İngilizceye tercüme ediyor.
Hmm.
Benim kullandığım kaynakta, yani benim bu anlattıklarımı hikaye ettim ama bazı gerçekleri de o İngilizce Amerikan metne dayandırdım.
Metne dayandırdınız.
Aradaki o şeyler filan. Peki evet. Diyeceksiniz ki <laughs>
Ne diyeyim?
demeyin, o da şöyle bir şey olabilir.
Peki.
Peki Neron ne yaptı? Bu, bu arada evet, lir çalıyordu.
En, en son lir çalıyordu hocam.
Hala lir çalıyor.
Öyle mi?
Ve hala muhteşem kızıllığa karşı lirik havalar çalmaya devam ediyor.
Hı hı. Güzel. Biz buna şey diyoruz.
Neron'un,
Biz buna şey diyoruz hocam ya. Değil mi? Yangın varken saçını tarayan kadın hikayesi var. Onun gibi yani.
evet, o, o Fiorentina değil ama.
Evet. Değil değil mi? <laughs> Değil.
Değil o, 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 o menekşe gözlerin esiri.
Değil. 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 Peki.
Neron'dan son gelen e, nameler şunu içeriyor. Neron'um kaldım biçare, selam olsun o yare. Deget kalleş Promete, küller üzerinde avare.
Güzel.
Ah Roma ah vah Roma, beni bu külliyede yalnız koma. Ah Roma vah Roma, beni bu diyarda yalnız koma.
Hocam çok teşekkürler. Müthiş ironiydi. Ee, ama herhalde günümüze dair de bir sürü mesaj da barındırıyordu. Biraz tarih, biraz nostalji.
Elbette su.
Başta su. <laughs> Başta su.
Ya da susuzluk.
Başta su. Su yoksa da alev var. Evet hocam, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Suyun, dilerim suyun söndüremediği ateş olmasın.
Hmm, ne güzel. Ne güzel. Ne güzel. Peki. Evet, bir başka Gizlenenin Peşinde programında yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.